Anne doktor telefonunu açmıyor.
Hay Allah. Yavrum bir daha bir ara bakayım.
Yok, açmıyor.
Hay Allah. Ne yapacağız kızım? Deniz şimdi sorar ne oluyor diye.
Acaba başka bir doktor falan mı ayarlasak ha?
Ha yok yok olmaz kızım. Deniz bu adama çok güvendi. Zaten zar zor ikna oldu. Ah ah o asistanı bir elime geçirebilsem. Ya o insan böyle bir şeyi nasıl atlar?
Deniz'in arkadaşıyla nasıl konuştuğunu bir görseydin. Of anne ya.
Bir çocuğum, bir çocuğum. Vallahi elimden gelse tutacağım o doktoru getirivereceğim de şu telefonlarımızı bile açmıyor.
Anneciğim, sen sakin ol. Ben gideyim. Sen Deniz'i oyala, tamam mı? Ameliyatının ertelendiğini, doktorun başka bir şehre gittiğini falan söyleme sakın.
Tamam yavrucuğum tamam. Sen ikna edebilecek misin doktoru? Acaba Mirza'yı mı arasaydık ha?
Olmaz. Mirza'nın çok önemli bir toplantısı var şu an. Ben halledeceğim bir şekilde. Sen Deniz'i idare et yeter.
Olur olur çocuğum. Allah'ım Kezban da nerede ki?
Bilmem.
Anne, abla.
Ablacığım, sen niye kalktın? Gel yatalım.
Ha çocuğum geç içeri bakayım yavrum benim.
Ne konuşuyordunuz orada?
Kezban'a bakınıyorduk da ortadan kayboldu, eve gitti sanırım.
Peki doktor nerede, ne zaman gireceğim ameliyata? Vallahi bir an önce gireyim çıkayım istiyorum. Beklemek çok sıkıcı. Bekledikçe korkmaya başlıyorum zaten.
Canım, doktor beyin acil bir ameliyatı çıktı.
Ya, abla beni unutmaz değil mi? Bugün olur muyum ameliyat?
Çocuğum işte belli de olmaz ki hani belki doktorun çok önemli bir işi çıkmış falandır.
Ya abla doktor gelmeyecek mi yoksa? Bakın zaten diken üstündeyim, korkuyorum. Bu eziyet sürecek mi yoksa? Bugün olamayacak mıyım ameliyat?
Ablacığım, olacaksın, olacaksın merak etme. Ben bir gidip geleyim, doktora da bakarım.
Nereye?
Mirza abine bir şey götürmem lazım.
Şimdi mi götüreceksin abla? Ya sen yokken doktor gelirse ameliyata alırsa beni? Sensiz mi gireceğim ameliyata? Zaten korkuyorum, gitme ne olur.
Ablacığım, hemen gelirim, tamam? Anne, sen Deniz'le ilgilenirsin.
Tabii tabii.
Hadi görüşürüz.
Ha, çocuğum.
Anne bir şey mi oldu yoksa? Ablam bir garip davranıyor.
Anne çok acıktım ben.
Kızım. Çocuğum ya biraz tut kendini. Bak ameliyat öncesi bir şey yemen yasak.
Anne niye böyle oldu? Doktor sabah gelin öğlen ameliyata girersin demişti. Beni görmeye bile gelmedi.
Çocuğum ablan dedi ya adamın acil ameliyatı çıkmış. Aa, sana da her şeyi tekrar edeceğiz yani.
Bari biraz su içseydim.
Hay Allah, dur ben bir bileni bulayım da bir sorayım. Dur bekle bakayım.
Kezban.
Hanımım.
Hayırdır? Nereden geliyorsun?
Şey hanımım.
Şey ne şey?
Doktorun işi çıkmış. Ameliyatı ertelemişler.
Tüh ya. Çocuk nasıl ayarladıydı kendini? Neyse canım. Hayırlısı. Geç olsun da güç olmasın değil mi?
Keşke öyle olsa. Kız çok kötü. Eğer bugün ameliyat olmazsam bir daha da buraya gelmem diyor.
Sen nereden geliyorsun peki? Yanında olsaydın da destek olsaydın insanlara.
Şeyden hanımım, şirkete gidip Mirza Bey'le konuştum. Belki yardım eder diye düşündüm ama onun da toplantısı varmış. Oraya gittim diye bana da çok kızdı.
Ah Kezban ah. Başınıza buyruk işler yapıyorsunuz, sonuç bu.
Ne yapayım hanımım? Bu işi çözse çözse o çözer diye düşündüm.
Heh, Saadet Hanım hoş geldiniz. Kezban sen nereye kayboldun?
Döndü hanım. Bana olanları anlatıyordu Kezban. Çok üzüldüm ya.
Vallahi işte asistanın hatası. Yavrucağım da ameliyat bekliyor odada.
Ne yapacaksınız peki?
Leyla doktoru bulup ikna etmeye çalışacak da bakalım inşallah eder. Bu arada Deniz'in hala haberi yok. Aman siz de bir şey söylemeyin, oldu mu?
Tamam evladım, sen hiç merak etme, hiç.
Yavrum, ameliyat olacağın için su içmen bile yasak. Böyle ancak ağzını silebilirsiniz dediler.
Tamam anneciğim, sorun değil. Ben şu ameliyatı bir olayım. Bunları bir daha çekmeme hiç gerek kalmayacak.
Yazık, nasıl susamış kızcağız. Bari ameliyatın ertelendiğini söylesek de kana kana su içse.
Of Kezban of. Leyla ben gelmeden hiçbir şey belli etmeyin dedi. Benim de içim el vermiyor ama mecbur bekleyeceğiz.
Abla hoş geldin. Vallahi sen olmadan ameliyata gireceğim diye çok korktum. Ne yaptın, konuştun mu doktorla, giriyor muyum?
Ne oldu Leyla?
Bir şey olmadı anne. Doktor hala müsait değilmiş.
Of ama ya, bekle bekle canım çıktı yemin ederim. Anne biraz daha su verir misin bana? Ben çok susadım.
Dur ben vereyim.
Vallahi kalkıp gideceğim şimdi. Çok bunaldım. İnsan azıcık da hastasını düşünür değil mi? Kendimi hazırlamak için neler çektim ben. İstemiyorum ameliyat falan.
Ablacığım öyle konuşma lütfen.
Abla ne oluyor? Sen bir gittin geldin, herkes sustu kaldı. Bilmediğim bir şey mi var? Ne oluyor?
Canım.
Hayır canım, ay bilmediğin ne olacak çocuğum yavrum? Ne olabilir ki? Bekliyoruz işte kızım. Biz de birazcık sıkıldık senin gibi, o kadar.
Peki ne zaman oluyorum ameliyat hala belli değil mi?
Ay Deniz, yani bak alacağım şimdi ayağımın altına, görürsün sen ameliyatı, operasyonu falan. Aa, hastane kızım burası. Doktorun bir işi çıkar, bir şey olur, ne bileyim hemen gitmesi gerekir. Öne alır, geriye atar. Sağlık işi bu. Hemen hadi deyince olacak şeyler değil bunlar.
Ya anne ben nereden bileyim bunu ya? Her gün ameliyat oluyorum sanki.
Ayol televizyonda mı izlemiyorsun? Kız hani şu izlediğimiz dizi vardı ya, hani cerrahın bir işi çıkıyordu acil. Sonra bazen ameliyatı ertelemek zorunda kalıyordu. Ay sonra sevgilisine gidiyordu. Uçurumda öyle şey yapıyorlardı.
Ya anne örnek verdiğin şeye bak, dizi o dizi.
Yakışıklı olan da ama Allah için. İşte bana bak, üniversiteyi bitirince sen de bir tane bulmasan mı öyle ha? Ha?
Ya anne yeter ya, hepiniz tuhaf davranıyorsunuz bana. Bir şey mi oluyor söyleyin.
Anneciğim. Yani tamam, ne zamana kadar devam edeceğiz ki zaten.
Al işte bir şey oluyor, söylemiyorsunuz.
Deniz. Asistan bir hata yapmış ablacığım. Aslında bugün ameliyat yazılmaması gerekiyormuş. Doktor Serdar Bey yurt dışında bir sempozyumda olacakmış.
Nasıl ya, bugün ameliyat olamayacak mıyım yani ben?
Bir ay sonra gelecek, o zaman olacaksın.
Ya bir ay mı? Ya hayır ya, ben bir ay sonra falan olmak istemiyorum. Ben gideceğim, lütfen bırakın beni, ben bir ay sonra falan ameliyat olmak istemiyorum.
Ay yavrum, Deniz'im öyle şeyler söyleme. Ne olur bak kurban oldum deme öyle. Bak korkutma bizi ha.
Ya bırakın beni, ben gideceğim, istemiyorum bir ay sonra ameliyat olmak ya.
Hanımım yazık. Çok kötü oldu kızcağız.
Evladım, nasıl olmasın? Kız kendini o kadar çok hazırlamış ki.
Bırakın beni, vallahi gideceğim.
Yazık ya, yazık.
Gitmek istiyorum, lütfen bırakın, indirin beni ya.
Bırakın beni, gidin başımdan, istemiyorum ameliyat olmak.
Ablacığım sakin ol ne olur. Bir ay sonra olacaksın. Hem belki hayırlısı budur. Ne olur sakin ol.
Ya hayır, bitti, istemiyorum ameliyat olmak, hayırlısı bu. Ben hayatımın sonuna kadar bu acıyla yaşayacağım. Zaten umut etmek benim neyime ya, neyime? Bugün daha iyi anladım bunu, lütfen bırakın beni gideyim. Bırakır mısın anneciğim, bırakır mısın? Gitmek istiyorum ya.
Çocuğum ne olur deme böyle şeyler, kurban olurum.
Bırakın lütfen, bırakın, gitmek istiyorum ben.
Alo. Timur. Ben şu an otoparktayım. Alabilecek misin beni? Tamam. Oraya geliyorum şu an.
Canım. Bak ne olur yapma böyle. Ben yanındayım. İyi olacağız.
Abla benim hakkım değil gün yüzü görmek. Herkes gibi o baloya gidip dans edebilmek benim hakkım değil.
Kız perişan. Kız çok kötü oldu.
İşte bu işi çözecek tek kişi Mirza Bey'imdi. Onun da toplantısına denk geldi.
Ah Mirza ah. Ne var yardım etsen ama yok. Varsa yoksa iş. Hay Allah'ım ya.
Abla iyi misin? Sana su alayım mı?
Yok istemem.
Metin ol, tamam mı? Sakin ol. Onların ikisini de sen ayakta tutacaksın. Leyla perişan. Dimdik durman lazım. Hadi.
Ne yapayım Saadet Hanım? Durduramıyorum ki gözyaşlarımı. Bir gün gün yüzü görmedi evladım. Bütün bahtsızlıkları hep üst üste geldi çocuğumun.